Önemlisi e, biz boyutlu dekopaj yaparken e, bir hamura bir, bir boyut veren bir ürüne ihtiyacımız oluyor mutlaka. İşte aynı proje kilini bu şekilde kullanabiliriz.
Boyut için kullanmamız çok enteresan.
Evet.
Ee, şimdi proje e, ne, neydi?
Proje kili, proje kili.
Proje kili. Ee, şimdi biz e, Ömer el şeylerini çok seviyor.
Evet.
Ömer'le baş şeyimiz bu. Ee, o kadar çok şey yapıyoruz ki bununla. Timsahlar yapıyoruz, yılanlar yapıyoruz, e, böyle bebekler yapıyoruz, e, kuzular yapıyoruz, e, pastalar yapıyoruz.
Tabii ki.
Yazın Ayvalık'ta da çok çalışıyoruz. E, güzel kat kat pasta yapıyoruz, fincan yapıyoruz, tavşan yapıyoruz.
Tabii ki.
Bayılıyoruz ve bu donunca ne oluyor? E, hiçbir şey olmuyor değil mi?
Hiçbir şey olmuyor. Bakın e, hava ve kalınlığa göre değişen bir şey.
Kaç saatte donuyor bu?
Çok kalın kullandıysanız bir iki gün sürer. Ama böyle ince katlar halinde çalıştıysanız o zaman bir günde e, kenarları kurur. Ortasında belki hani biraz daha kuruma ihtiyacı olabilir.
Evet.
Genelde bir gün diyoruz.
Şimdi biz geçen yaz yapmıştık bu pastaları. Burada da o timsahları falan yaptık. E, yak, tekrar bir sonraki yaz gittik. Hepsi duruyor. Hiç ne rengi bozulmuş, ne kopmuş, ne kırılmış.
Hiçbir şey olmaz.
Evet.
Ayrıca yıkanabilir bir durumu da var.
Öyle mi?
Tabii ki mesela bu tozlandı bir yerde yıkayabiliyoruz da.
Tozlandı, evet. Evet, nasıl yapıyoruz Gül?
Ee, şimdi önce boyutlu dekopajda nasıl
Göster, onu çok merak ettim özellikle.
nasıl kullanıyorum? Bir miktar proje kilini elime alıyorum. Bir oklava elimle açabilirim veya böyle bir şeyden yardım kalemle olur.
Kalemle. Ha, silikonu çok iyi düşündün orada.
Ee, yardım alarak yapıyorum.
Evet.
Desenimi arkasına tutkalımı sürüyorum.
Ha, çok güzel.
Küçük, küçük kesmiş de olabilirdim bunu. Böyle büyük de olabilir. Getiriyorum, üstüne yapıştırıyorum. Burada kardan adamı kullanacağım. Aldım. Kenarlarından kesiyorum. Bakın ne kadar kolay. İsterseniz daha sıfır kesebilirsiniz.
Bir şey söyleyeceğim. Bu çok güzel. Çok iyi fikir. Fikir daima değerli. Bundan e, çiçek mesela ben hayvancıklar falan yaptık ama böyle hiç e, kullanmamıştım. Bu da buradan da bana şimdi şu anda e, bir sürü şeyler kafamda oluştu.
Böyle de. Böyle bir şey yapıp da bir yere yapıştıracaksanız eğer kenarlarını şöyle hafifçe döndürerek hani o e, elinizdeki kilin görünmemesini sağlayın.
Gül Özdoğan, bundan magnet olmaz mı?
E, bundan magnet olur, anahtarlık olur, e, broşlar çalışabilir hanımlar.
Broş çok güzel olur.
Broş çalışabilir, bunun üstüne parlak vernikler kullanabilirler. Boyanabiliyor ayrıca, yıkanabiliyor, takılar yapabilirler. Ee, birçok yerde kullanılabilir.
Bakabilir miyim?
Bakın fazlasını daha kesmedim.
Şimdi bunu kuruturken bu şekilde mi kurutmalı?
Evet, aynı bu şekilde kurutun. Bakın ben bir sürü yaptım.
Bakayım.
Bakın aynı
Aa.
kutuların etrafına takmak için. Ne kadar güzel değil mi?
Aa, çok çok güzel.
Üzerine ver.
Konsepte göre mesela çocuk doğum günü, belki çocuğunuzun doğum e, şeyini, e, resmini yapabilirsiniz.
Aynen.
Veya çocukların sevdiği karakterler, e, öyle de şeyler alırsınız.
Olabilir. Ee,
E, maket pasta olabilir.
maket pasta yapılabilir. Evet.
Çok çok iyi, çok.
Küçük küçük güllerle e, işte çok güzel küpeler, kolyeler.
Şurada mesela yapmışsın e, ve kesmişsin sonra kardan adamı.
Evet. Kestim, kestim evet.
Şöyle hayvancıklar, kediler yapmışsın mesela.
Evet. Burada da güller var.
Bayıldım. Güller var.
Boş bir ayakkabı kutusu bu. Hem değerlen.
Üstünü kağıtla kapladın.
Evet, dekopaj kağıdıyla kapladım. Ee, onu zaten defa defa anlattım. Ee, yine isterseniz göstereyim.
Şöyle bir gösterelim.
Dekopaj kağıdımın arkasına tutkalımı sürüyorum.
Bu e, çok çok iyi fikri var.
Tekrar elimde kalanı üzerine süreceğim.
E, bu kutu kaplama çok güzel. Mesela evde bastırdığınız fotoğraflar, e, ıvır zıvır toplama. E, çocukların bir sürü öyle şeyleri oluyor.
Evet.
E, mesela e, bizim evde çok çocuklar resim yapıyorlar. Ben böyle kutularda çocukların yaptığı resimleri kesiyorlar bir de onları makaslarla falan.
Tabii.
Bu benim e, şimdi hemen ben gidince Ömer'le bundan yapacağım bu akşam.
Şimdi bu tutkal böyle nemliyken üzerine sprey, e, sim atabilirim.
Çok güzel. Evet.
Sim de onunla birlikte kurur. Bakın o da güzel bir görüntü çıkartır. Çiçek yapmaya geçmeden evvel alt zemin hazırlamayı anlatmak istedim ben.
Gül, e, sim nerelerde satılıyor? Tuhafiyelerde, marketlerde var.
Tuhafiyelerde, hobi marketlerde var. Ee, bakın şöyle hafif hafif tutkalım nemliyken, eğer ben buna vernik yapmayacaksam üzerine serpiyorum. Ve tutkalla birlikte kurumuş oluyor o da.
Yıl, yılbaşı günü çektiğimiz bantta e, ayakkabı kapladık.
Eğer evet, evet,
E, sana danışmıştım zaten orada simle.
evet,
Seyircilerimize siminizi hazır edin e, diyorum. O gün ben malzemeleri söyleyeceğim neler lazım.
evet,
Anında yapıp giyip gideceksiniz. Hani bot yapmıştım falan. Ee, onun için dedim sim nerelerde var? Bizim elimizde vardı, kullandık. Bakın çok güzel oldu. Şimdi bu kuruduğu zaman o beyazlıkların hepsi kayboluyor.
evet hemen tabii tutkal kuruyacak.
Şimdi sana tekrar peçete vereyim ee, Gül. Şu gülleri nasıl yapıyoruz Gül?
Şimdi o gülleri yapacağım işte.
Şeyleri yap, mesela bu kurudu diyelim.
Evet.
Nasıl e, buraya neyle yapıştırıyorsun bunu?
Aa, onu dekopaj tutkalıyla yapıştırıyorum.
Şimdi bu ıslak olduğu için ben yapıştırdım ama ıslak.
Şimdi bunu yapıştı çünkü e, kullandığımız proje kilinin özelliği e, ıslakken yapışabiliyor.
Peki orada öyle kurur mu?
E, orada o şekilde kuruyor ama tabii ben burada hani riske atmamak için yeniden yapıştırdım. Ama şu çiçeği yaparken hiç tutkal kullanmayacağım.
Bir şey söyleyeceğim. Diyelim ki bir kupanın üstüne yapacağız yuvarlak. Ee, şöyle şöyle yapıp hani o şekli verdirip öyle mi kurutayım bunu?
Evet. Evet, öyle de olabilir. E, mukavvanın üzerine işte evler falan yapabilirsiniz ki ben fuar için öyle bir şey hazırladım. Çok da güzel oldu.
Bu arada geçmiş olsun, gözün çok kötü olmuş gerçekten.
Evet, <laughs>
Fuara hazırlanmışlar. Ee, fuarlar da öncesi çok zahmetli oluyor herkes için, bütün fuarlar.
çok zahmetli oluyor.
Evet Gül, biraz sim de geldi şimdi senin.
Tabii hamuruma biraz sim de karıştı.
Olsun.
Ee, olsun, daha cici olur.
Simli Gül.
Şimdi gülü yapmak için önce ortasından başlıyorum. Bakın şöyle bir şekil hazırlıyorum. Ee, koni gibi.
Tamam.
Ondan sonra bir gülü oluşturabilmek için üç boy yaprak yapmanız gerekiyor. Önce daha küçük olanlar, goncayı oluşturanlar. Elimde bakın gül yaprağı gibi şekillendirdim. Şöyle koyayım, daha rahat görünecek. Ondan sonra kenarlarını inceltmek için böyle bir fırça sapı olur, işte silikon olur, yuvarlak kalem olur. Bakın şöyle şöyle şu işaret parmağımın üzerinde döndürdükçe gül yaprağının kenarındaki o küçük hareketleri verebiliyorum. Ondan sonra avucuma alıyorum. Hafifçe gül yaprağı şeklini veriyorum. Bakın bir yaprağı yaptım bile.
Hı hı.
Ondan sonra ikinci yaprağı yapıyorum. Yine aynı şekilde kenarlarını inceltiyorum.
Avcumun içinde yaprağın şeklini veriyorum.
Evet.
Ondan sonra alıp bu ilk hazırladığım koninin etrafına hiç tutkala ihtiyacım yok. Bakın başladım sarmaya.
Evet, çiçek kursuna gidenler e, böyle şeyleri hani vaktiyle e, seramikten yapardık, kurumazdı, ne zorlanırdık. Şimdi bu bir günde,
Evet, bir günde kuruyacak ve istediğim şekli çok kolay verebiliyorum. Böyle alttan da sıkıyor, sıkı, sıkıyorum. Fazlasını alırım, tekrar kullanırım. Ee, ziyan etmiyorum. Bir gülü oluşturana kadar, istediğim büyüklükteki bir gülü oluşturana kadar bunu yapmaya devam ediyorum.
evet, e, mesela çocuk oynadı veya siz bir şey yapıyordunuz, yarım kaldı. Mutlaka kutusunda ağzını kapatarak saklayınız ki o zaman hiçbir şey olmuyor, kurumuyor. Çünkü doğası gereği bundan bir biblo yapabilirsiniz. O pembeden biraz alabilir miyim sadece içine? Çok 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 güzel bir malzeme. Gerçekten pek çok yerde çocukların bazen e, projeleri oluyor, bir şeyleri oluyor.
Evet.
Malzeme önemli.
Tabii ki önemli.
E, şimdikiler çok e, şanslılar. Biz böyle bir pembeden mesela pasta yapmıştık. Ben de onu hemen şey yapayım.
Tamam.
Şöyle. Çok çok zevkli. Küçük küçük yapmıştım. Kız çocukları bu şeyleri çok seviyorlar. Mesela bunun üstüne,
Buradan renk bulayım ben size, ister misiniz?
yok ben şimdi pembe istiyorum sadece.
Peki.
Ee, üç katlı benim pastam.
Ha, anladım.
Ee, biz böyle hikayelerini de anlatıyoruz ee, Ömer'le bunları yaparken. Ee, çok güzel oluyor. Şunu biraz daha genişleteyim. Ee, o kadar zevkli ki siz kendiniz de doyamayacaksınız. Ben zaten e, hakikaten çocuktan fazla burada e, şey yapıyorum. Bir oradan küçücük mesela buna ne alsam, ne renk alsam Gül?
Mor.
E, mor.
Tamam.
Mor güzel olur. Mumlarını yapayım. Şöyle azıcık mum alayım.
Hem e, stres atıyor insan, hem de güzel bir şey çıkartıyor.
Çok. E, çocuklar el becerisi e, özellikle kışın kumda oynamazken falan e, çok çok güzel oluyor. Şöyle yapıyorum. Hemen şimdi tabii burada çok şey yaptım. E, sabahları yazın e, Ömer çok erken kalkıyor.
Evet.
Ben de çok erken kalkıyorum. İkimiz balkonda böyle sakin sakin kimseler yokken bunu yapıyoruz ve müthiş e, oyalanıyor e, o zaman.
Değil mi? Siz de keyif alıyorsunuz hem
Ben almaz mıyım? Çok feci keyif alıyorum. Çok hoş oluyor. Bak.
Bir de çocukların hayal dünyasını geliştirmek için çok önemli. İşte pastayı düşündüm, mumu el çok önemli.
Çok el becerileri, motor gelişim çok önemli. Ay Gül çok güzel oluyor.
Evet, sizin de elinize sağlık, harika oluyor.
Ve ben şimdi şöyle, sonra şu kenarlarına yine başka bir şeyden beyaz yapmıştım ben e, buralarını. Şöyle yapacağım, dur dur. Bundan yapayım şimdi, renk gireyim mi? Sarı olabilir. Bir tane sarı varsa e, buralarına pastamızın.
Evet.
Şimdi her köşeden bakamıyorum.
Bunun kapağı.
E, böyle. E, bunların fotoğraflarını ben daha önce paylaşmıştım, koymuştuk. E, tavşan yapmıştık bir tane, kupa yapmıştık, çay kaşığı, e, şey, çatal yanına.
Tabii ki.
E, şimdi bu böyle kalıyor. Yani siz böyle bir şey yapıyorsunuz, daha çocuk bozulmuyor. Çocuk bununla istediği gibi de sonra oyuncak olarak da oynayabilir. Biblo gibi de saklanabilir.
Yapıştırıcıya da ihtiyacımız yok.
Yapıştırıcıya hiç ihtiyaç yok. Ee, şu şekilde. Yani üç yaş e, için çok çok e, güzel. iki buçuk üç yaşında hani ağzına atmayacağı bir yaşta gayet güzel. Şimdi bir de sarım vardı. Sarımdan alayım bir yudum.
Ee, tamam.
Olur olur o. Tamam. Şöyle şundan da koyayım. Bakayım gül, kaç yapraktan oluşturdun gülleri?
Benim e, on altı on yedi yaprak tam büyükçe bir gül için e, oluyor. Ben şimdi dört beş yapraktan şu kadar bir gül yaptım. Çünkü yaprağını da yapmak istiyorum. Bir yaprak nasıl yapılır e, onu göstermek istiyorum.
Süper. Yap.
Yaprağı yapmak istediğiniz kadar bir parça aldım.
Evet, yaprağı da yapalım.
Elimde bir badem şeklinde yine oluşturdum. Sonra hep kenarını inceltiyorum.
Evet.
İncelttim. Ha, üzerindeki damarları neyle yaparım? Bir e, makas yardımıyla
Ben burada bayağı bir çalışıyorum yalnız.
üzerine, evet,
<laughs> Evet.
damarlarını da yaptım.
Evet, şöyle. Belki küçük kırmızıdan şurada böyle mumlar yanıyor gibi olabilir. Ee, Yaşar ne, ne zaman doğum günün? Temmuz mu? O zaman iyi ki doğdun Yaşar şimdiden. <laughs> Biraz kaydı benim pastanın e, şeysi ama e, siz evde daha düzgün düzgün yaparsınız. Kenarları düzlersiniz. Şuralara biraz simple bir şey koyarsınız. Ne koyarsanız e, kalıyor pastada.
Bakın isterseniz birbiriyle karıştırıp e,
Ha, onu nasıl yapıyorsun? Mesela rengi açmak istedin.
o zaman beyazla karıştırıyorsunuz.
Böyle yapıyorsun değil mi?
Aynen o şekilde.
Tamam.
Bakın ben şu anda biraz pembeden aldım.
O da çok güzel oldu.
Böyle bir yaprak yapacağım. Kenarlarını mutlaka yuvarlıyorum, inceltiyorum.
Evet.
Ondan sonra yine bir sert bir şeyle yaprak damarları çiziyorum üzerine ve çiçeğimin yanına koyuyorum.
Evet, çok güzel oldu Gül, şahane.
Bakın,
Bayıldım. Şimdi ben de uydurukluyorum şurada. Ee, sen anlatacaklarını anlat, ben uyduruyorum.
anlat, tamam.
<laughs>
Ee, bir yandan da e, ben dünden hazırlamış olduğum e, bu çiçeklerimi,
Hı, kutunu. Ee, peki bu kutuları galiba ne yapıyoruz?
evet, bu kutuları biz e, bizi izleyenlere, bize e, mesaj,
İzleyicilerimize, mesaj atanlara, evet.
evet, hediye göndereceğiz.
Ee, şey yapanlara, bize takip eden izleyicilerimiz e, istesinler.
Her türlü e, çiçeği, her türlü hayvan figürünü, e, her türlü şekli bu oyunlarla e, el becerimiz doğrultusunda yapabiliriz. Renk karıştırabiliriz. Yeni modeller oluşturabiliriz. İşte böyle kutular süsleyip yeni yılda sevdiklerimize hediye edebiliriz. Kokinaları da oyun hamurundan yapabilirdim ama yetiştiremedim dediğiniz gibi bir fuar hazırlığı var.
Evet.
Ee, çok hızlıydı her şey.
Şu makasını alabilir miyim? Ben de burada e, derin çalışmalara girdim de çatalımı, bıçağımı.
Tabii ki.
Çatalımı nasıl yapıyorum onu da göstereyim. Şöyle. Ben de bayağı mutfak takımımı e, yapıyorum.
Harika oldu, harika oldu.
Bıçağını da yapayım onun. Şöyle yanına.
Süper oldu.
Evet, şöyle de bir bıçak yaptım uyduruktan. Çatalı bıçağı. E, şurada yemekler var. E, çocuklar çok seviyorlar. Onlar mesela genellikle şu içinin yemeklerini böyle yapmayı e, çok seviyor. Yuvarlamayı seviyorlar. E, hakikaten bayağı e, oyalandığımız bir şey.
Evet.
Yalnız çok güzel oldu.
Çabucak, hızlıca.
Bu bozulmayacak da kalacak bu şekilde.
Aynen bu şekilde böyle şa- e, mumluk, mum için e, şeyler de hazırlayabiliriz.
Evet, Gül gelsin. Biz ona şurada hemen bir kurdele
Evet. Bir, bir fiyonk yapalım.
keserim sana şimdi onu.
Şuradan makas sizde.
Burada makas bende kaldı, alacağım. Kesip yapsaydık daha iyiydi.
Aynen öyle. Bir şekilde hallettik.
Hallettik.
Tamam. Onu da yapıştıralım. Bunu da bize mesaj gönderen herhangi bir izleyicimize hediye edelim.
Evet. Evet.
Ee, şöyle bunu da göstereyim. Ya çok güzel olmuş. Bütün buraları kaplı değil mi bunun?
Evet evet, kağıt kaplı.
Kağıtla kaplı.
Kağıtla kaplı.
Boş kutuları. Aslında bu bir çeşitte bir geri dönüşüm e, projesi.
Tabii ki.
E, çok güzel ufak şeylerle atacağımız kutuları, ayakkabı kutusu olabilir, bize bir hediye olmuş olabilir. Aldığımız bir ürünü böyle bir kutuyla vermiş olabilirler. Biz onları bu şekilde kaplayarak hem de çöpe gitmesini engelliyoruz. Uzun sürede e, kullanıyoruz. E, geri dönüşüm de çok önemli. Dünyada şu anda en önemsenen e, şeylerden birisi. E, Gül Özdoğan.
Bakın böyle üç tane gülden yine ortasına mum koyarak sofra için bir düzen hazırlayabiliriz. Demin de dedim, takı yapabiliriz. Kullanacağımız e, çok yer var, yıkanabiliyor. E, çocuklarımızla birlikte kullanabileceğimiz de e, bir iş yaptık bugün.
Evet, tak.
Sonra da bu kutuları
Ama çok güzel oldu. Ee, şunun mesela sana bir soru soracağım. Diyelim ki ben bu yaptığın şeyi, kardan adamı yakama takmak istiyorum diyelim ki. Ee, arkasına iğneyi kurumadan mı yapıştırayım?
aynen kurumadan iğneyi yapıştırın veya küçük bir e, delik delin. Ondan sonra kurusun.
Heh.
E, öyle kullanın. Mesela bir yaka iğnesi de yapılabilir.
Çok güzel. İşte yaka iğnesi diyorum.
Çok güzel olur.
Mesela şuraya e, koyacağım. Erkan, hadi bu neşeli kutularla, geri dönüşüm kutularıyla Gül Özdoğan'ın yaptığı e, bu e, neydi şeyimizin adı? Proje, proje, proje kiliyle e, bunları yapmış olduk.
Proje kili.
Çok çok güzel oldu. Umarım beğenmiştir izleyicilerimiz.